Elimde 1277 yıllarına ait 10 para ve 20 para var. Poşetler içinde saklıyorum bunları zarar görmemesi için. Poşetinden çıkarıp bakalım beraber. Evet, bu 10 paramız. Osmanlıca yazılar bulunuyor üstünde. Ben sadece şu kısımda bulunan sayıları okuyabiliyorum. Şöyle 1277 yazıyor. V'ler 7, 7 anlamına geliyor. Yukarıdaki çizgi 1 noktada 0. 10 para bu. Arkasında bir tuğra ve altında yine benim okuyamadığım Osmanlıca yazılar var. 20 paramıza bakalım bir de. 20 parada birazdan göreceksiniz tuğranın altında yazı yok. Sadece tuğra var. Şöyle önce yine yazı tarafına bakalım. Şurada görüyorsunuz 1277 yazıyor. Şu köşede bir çiçek motifi var sanırım. 2 ve 0 yazıyor. 20. Bu tarafındaysa biraz öncekinin aksine yazılar yok. Sadece tuğra var. Ve altında da yani farklı bir şey var, onun olduğunu ben de bilmiyorum. Belki paranın basılış dönemiyle ilgili bir bilgi olabilir o. Bunu da yine yorum olarak bilen arkadaş varsa yazabilir.